Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Şu yangın bölgelerine bir bakalım da. Bu Avrupa'yı saracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın Ukrayna ne durumda şu an. Yangınları görebiliyorsunuz. Başlayış noktaları. Aynı şekilde Bulgaristan, yani bu Avrupa'ya doğru gidiyor. İtalya zaten almış götürmüş. Bu küresel kriz arkadaşlar ve Rusya'ya doğru da gidiyor. Rusya'da da çok var. Her noktada. Evet. Umarım bir an önce söner. Görüntü kötü arkadaşlar. Karadeniz'de de başlamış. Dün yoktu. Şu hatta. Sinop'ta devam ediyor. Sinop'ta değil mi şurası? Samsun Körfezi. O bölgede de var. Nevşehir. Ereğli, Zonguldak. Gümüşhane. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Avrupa'da yoğun bir şekilde Romanya. Bu arkadaşlar bu Avrupa değil dünyayı yakacak herhalde. Kolay kolay da sönmez arkadaşlar. Evet, bakacağız, şu an en çok yoğunluk Ukrayna'da arkadaşlar. Zaten bura kontrol altına alınır mı bilemiyoruz da Rusya'ya da sıçramış zaten. Şu bölgede de var Rusya'nın. Ama en çok yoğunluk Ukrayna. Avrupa'ya doğru da gidiyor zaten. Almanya'nın birkaç bölgesi. Ufak çaplı. Evet, görüşürüz.